Sevgili arkadaşlar merhabalar. Ben Devrim Aktürk. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün İstanbul'dayız. İstanbul'a geldik. Medyalab isimli bir proje kapsamında alanında uzman isimlerden gazetecilik ve medya eğitimi alacağız. Ama tabii eğitim almadan önce bir şehrimizi İstanbul'u gezelim dedik. Diyarbakır'dan İstanbul'a geldim. Şöyle hemen arkamda gördüğünüz üzere burası Eminönü dediğimiz bölge. Bak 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 bak. Yatay da çek kanka, lazım eder. Arkadaşlar İstanbul gezimiz devam ediyor. <laughs> Yanımda Enes var. Enes Ankaralı. Azat Hoca da geldi, koşuyor. Şu anda burası ne oluyordu kankam, bize biraz anlatır mısın?
Sirkeci, Sirkeci'nin tarihi mekanları. Geziyoruz.
Sevgili arkadaşlar şu anda Sirkeci'deyiz. Sirkeci'den direkt olarak Ayasofya'ya geçeceğiz. Ayasofya'ya geçtikten sonra da orada Allah nasip ederse ibadetimizi edip yolumuza devam edeceğiz. Girelim Gülhane Parkı.
Canım burası değil.
Nasıl karanlık. Kanka orta kısımlar çok estetik. Vallahi git. Sevgili arkadaşlar şu an Gülhane Parkı'ndayız. Gülhane Parkı bir dönemler sadece padişahların yaşadığı, padişahların bulunduğu önemli bir yeşillik alandı. Tabi ileriki süreçlerde halka da açılarak halkın da bu parkları ve bu alanları görmesi sağlandı. O günden bugüne de burası sadece İstanbul'un değil, dünyanın da en önemli parkları arasında yerini aldı. Bu münasebetle sizlere de buraları göstermek istedim. Sevgili arkadaşlar şu anda Gülhane Parkı'nın içinde bulunan Fuat Sezgin'in de büyük bir emekle, bin bir emekle gerçekleştirdiği, yaptığı İslam Bilim ve aynı zamanda Teknoloji Müzesi'ne geldik. Şimdi bu tarihi müzenin içine gireceğiz. Tarihi müzenin hemen arkasında da şöyle bir dünya motifi var. O motifin içerisinde şimdi biz müzenin içine gireceğiz. Müze paralı. Benim basın kartıma bir bakalım, konuşacağız. Sevgili arkadaşlar şu anda müzenin içerisindeyiz. Hemen karşısında Muhammed Enes de çekim yapıyor. Burada büyük Müslüman bilim insanlarının hayatları, yaşamları, kim oldukları, hangi dönemlerde var oldukları, ne tür çalışmalarda bulundukları, ne tür işleri yaşamımıza kazandırdıklarıyla ilgili sayısız eser söz konusu. Ve tabi bu eserlerin yanında onların geçmiş hayatlardaki büyük mücadeleleri ve başarıları da sunmuşlar. Şimdi diğer bir odamıza geçiyoruz. Diğer bir odamız daha büyük ve daha farklı bir oda. Yani şöyle gösterelim. Sevgili arkadaşlar, Ayasofya'ya geldik. Ayasofya hemen şu gördüğünüz tarihi yapı. Şimdi içine gireceğiz. Ayasofya'nın hemen karşısında da Sultanahmet Camii var. Sultanahmet Camii bulunan bölgede. Bir çekimi alacak. Sevgili arkadaşlar, şu anda hemen karşımda gördüğünüz üzere Rams Park var. Galatasaray'ın futbol karşılaşmalarına çıktığı saha. Oraya geldik. Burası Vadi İstanbul. Burada göstermek istedim.
Sevgili arkadaşlar, şu anda Haliç'e geldik. Hemen şu karşımda gördüğünüz tarihi yapı Galata Kulesi. Oraya gitmeye çalışacağız. Tabii vaktimiz olursa. Biraz vaktimiz kısıtlı. Şu anda Haliç metrosunun bulunduğu yerden hemen görüyorsunuz mükemmel bir manzara. Bu manzara izlemek ne kadar biliyor musunuz arkadaşlar? 5 lira. Biz tabii aktarmalı geldik. Şu güzel manzara 5 lira. Şunu da söylemek istiyorum tabii. Bugün ikinci günümüz. Diyarbakır formamıza geldik bu tarihi kente. Haliç'in bulunduğu alandan şu anda yürüyeceğimiz yolla tarihi bir bölgeye gideceğiz. Galata Kulesi'nin olduğu alana gideceğiz. Ve bu alanda da görüntü çekmeye çalışacağız. Görüntü almaya çalışacağız. Güzel bir kent ve gerçekten tam bir metropol. Yani bu metropol kenti görüp de bir başka büyük şehire metropol demek gerçekten absürtlük gibi bir şey. Dürüst olmam gerekirse İstanbul bambaşka bir medeniyet. Kime? Ramiz burada mı çekti? Sevgili arkadaşlar, şu anda Osmanlı döneminin en büyük camilerinden biri olan ve beraberinde son dönemlerinde de kurulan en kıymet arz eden camileri içerisinde bulunan Yeni Cami'nin içerisindeyiz. Yeni Cami kadim bir yapıya sahip olmasıyla birlikte yapımı tam 65 ya da 67 yıl civarı sürmüş. Neden bu kadar uzun sürmüş? Pek tabii ki o dönemlerde inşası çok zor olduğu için. Çünkü her projesi, her detayı kıymet arz etmiş. Bununla birlikte okuduğum kadarıyla 3. Murat döneminde başlanmış. 4. Mehmet döneminde ise tamamlanmış bir cami. O kadar uzun bir süre inşa edilmiş cami. Biz de bu caminin içerisini gezdik.
Era il quarto sultano dopo la conquista della città dell'Aquila. Okay? Dopo 1453, dopo 1453 italiano, in italiano. Allora, questo sei la moschea blu. La moschea.
O bizim Diyarbakır'da kuşlar için şey yapmışlar, yuvalar yapmışlar camilerin içerisinde. Sevgili arkadaşlar, hemen arkamda görünen yer ise Mısır Çarşısı. Tarihi Mısır Çarşısı'nın içerisini gezeceğiz. Mısır Çarşısı'nın ne kadar tarihi bir yapı olduğunu hepimiz biliyoruz. Buraları gezmek ve buralarla birlikte tarihi anlara tanıklık etmek çok kıymetli bir şey. Bahsettiğim üzere Yeni Cami de burada. Yeni Cami'nin içini gezdik zaten. Yeni Cami'nin hemen karşısında dediğim gibi Mısır Çarşısı var. Şimdi orayı gezeceğiz.
Her şey dahil. Tam video önden çek. Selfie yapalım.
Sevgili arkadaşlar, şu anda Davut Tanası ile birlikte İstiklal Caddesi'ne doğru gidiyoruz. Aslında bu güzergah da o caddeye bağlantılı. Şimdi İstiklal Caddesi'nde bizi ne bekliyor kanka?
Yoğun bir kalabalık, güzel görüntüler ve oradan da Galatasaray Lisesi'ne gitmeyi umuyoruz.
İnşallah.
Şu anda çok eğlenceli ve güzel zaman geçiriyoruz Devrim Hocam'la beraber. Umarım bu eğlenceyle beraber çok güzel şeyler yaparız.
İnşallah. Şimdi dediğim gibi gezimiz devam ediyor. Çok yoğun bir kalabalık var. Arka plandan görüntüleri sundum. Sunmaya da devam edeceğim. Ve buradaki görüntülerle birlikte İstanbul'un nasıl bir şehir olduğunu siz de zihninizde hayal edeceksiniz. Şimdi arkadaşlar dediğim gibi İstiklal Caddesi'ne gideceğiz. Davut arkadaşım kamerayı aldı. Şimdi oraya doğru yavaş yavaş gidelim. Sevgili arkadaşlar, şu anda Muratpaşa Camii'nin önündeyiz. Osmanlı'nın İstanbul'da yaptığı erken dönem camilerinden biri olarak bilinen ve bir padişahın veziri için, yardımcısı için, bir paşası için önemli bir şekilde tamamladığı bir cami burası. Otlukbeli Savaşı'nı hepimiz biliriz. Bahse konu olan Murat Paşa Otlukbeli Savaşı'nda şehit düşüyor. Ama şehit düşmeden önce bu tarihi caminin inşasına başlıyor 1471 yılında. Tabi Otlukbeli Savaşı'nda Murat Paşa şehit olunca cami tamamlanmadan bir şekilde durmak zorunda kalıyor. Sonuçta onun ücretini, maliyetini Murat Paşa kendisi alıyordu. Fatih Sultan Mehmet duruma el atarak Paşasının şehit olduktan sonraki camiyi tamamlayarak paşasına şehit olduktan sonra önemli bir vazifesini sunmuştur. Bu cami bir padişahın paşasına bir nevi şehit olduktan sonra inşasını tamamlattığı bir cami olarak kaynaklarda geçmiştir. O yıllardan bu yıllara kadar cami halen dimdik ayakta ve tahmini olarak 500 yıldan fazla bir süredir cami halen de ibadethane olarak vazifesini sürdürmekte. Güzel mi?